Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Sinem Ünsal'ın Cannes Film Festivali'nden ilk görüntülerini paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, güzeller güzeli oyuncumuz ünlü bir markanın yüzü olarak festivale katıldı ve Paris'ten ilk görüntüler paylaşıldı. Tabii ben de güzeller güzeli oyuncumuzun bu görüntülerini anında sizlere iletmek istedim. Birçok ünlü ismin bulunduğu festivalden yepyeni görüntüleri sizlere iletmeye devam edeceğim. Uzak Şehir'in Alyası ve Uzak Şehir'in yıldızı Sinem Ünsal podyumda boy gösterecek. Şıklığıyla göz kamaştıran güzeller güzeli oyuncumuzun bu görüntüleri sosyal medyada gündem oldu. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.